Harvard Üniversitesi'nde fizik okuyan Christina Soroczynski çalışma deneyimini bakın nasıl anlatıyor. Çoğu zaman teslim tarihlerim yüzünden bunaldığımı hissediyordum ve nasıl çalışacağımı, hatta nereden başlayacağımı bilemiyordum. Oturup bir plan yapana kadar bunların aslında idare edilebilir olduğunu ve tek yapmam gerekenin planı takip etmek olduğunu fark ettim. Ne yapmam gerektiğini tam olarak öğrendikten sonra ertelemeyi bıraktım ve kendimi çok daha üretken hissediyorum. Bir diğer önemli noktaya değinmek istiyorum. Dersi derste dinlemek evet çok sıkıcı ve klişe bir yöntem olarak kulağa geliyor. Fakat derste işin uzmanı tarafından ilk ağızdan bilgileri öğreniyorsunuz ve öğrenme sürecinin ilk adımı gerçekten çok önemli. Çünkü aslında bu ilk adımın üzerine diğer bilgiler inşa ediliyor ve siz ne kadar çabalarsanız çabalayın, eğer ki ilk adımınız, temeliniz sağlam değilse üzerine kolaylıkla sağlam bilgiler inşa edemiyorsunuz.